Merhabalar arkadaşlar. Kitap Bizden Okuması Sizden haber bültenine hoş geldiniz. Yine dolu dolu bir kitap bülteni ile birlikteyiz. Bugünkü kitabımızı bize Mert Munkan tanıtacak. Evet Mert, bize bugün hangi kitabı tanıtacaksın? Top sende.
Merhaba arkadaşlar. Kitabımızın adı Athena'nın İşareti. Yazarı Rick Riordan. Bu kitapta e, Athena'nın işareti olmasının nedeni Athena'nın yani Athena'nın Annabeth'e verdiği eski bir para. Bu para e, melezleri, yedi tane melezi çok kötü yollara götürecek. Ölüm kapılarına. Ölüm yok olmak üzere ve ölümü kurtarmak için ölüm kapılarına gireceklerdir. Ve bunun ismi de Yediler Kehaneti'dir. Yedi tane melez, Romalı ve Yunan kampından birleşmiş olan melezler. Ee, bu melezler bir sürü engellerle karşılaşacak. En büyük düşmanları olan gigantlar, e, sonra Romalı tanrılar ve Roma kampının bizzat kendisine düşman olacaklar. Ee, Roma kampına neden düşman oldu diye sorarsanız Leo. Nedeni yedi tane melezden bir tanesi. Leo'nun içine bilinmedik bir şey kaçıyor ve canı Roma kampına ateş açmak istediğinden dolayı Roma kampına büyük bir saldırı düzenliyor. O yüzden Roma kampının e, güveni sarsılıyor. Ancak en en, en Annabeth'in, yani ana kahramanın en korktuğu şey de Percy'nin değişmesi. Percy kaybolduktan itibaren, yani Roma kampına geldiğinden itibaren e, değiştiğinden korkuyor. Yani Annabeth'in elinden tanrılar o kadar süre aldılar, yani Hera o kadar süre aldı ve e, değiş, Percy'nin değiştiğinden korkuyor. Aynısı e, Reyna, yani Jason'ın es, yani eski aşkı Reyna gibi. Rey, e, Jason da Roma kampı, kampının yargıcıydı. Ancak kaybolduktan sonra Yunan kampında yeni sevgilisi olan Piper'la artık. E, bu kitabı te- yakın zamanda okumanızı öneriyorum ve okuyunca sonunu göreceğinizi diliyorum.